Hadi gel, seninki başladı.
Arkadaşlar.
Seninki sayaçta. Evet arkadaşlar, bugün Dubai çikolatası yiyeceğiz. Ama sen de göster kendi kanalını.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası yiyoruz.
Gel benim kanalım. Gel biraz bu tarafa, kendi kanalında hem benim kanalımda.
Tabii ki de bugün Dubai çikolatasını ben ilk kez deniyorum. Ama Zeynep'in kanalında bir tane daha var. Biliyorsunuz.
Hepsi. Arkadaşlar sen bir kanalına saçma sapan videolar atmışsın.
<laughs>
Arkadaşlar önce o ikiye bölecek, sonra ben ikiye böleceğim. Hayır, önce ben böleyim, annemdenkine şey olmasın. Açıyoruz. Afra ben açacağım burayı, yoksa sen kırabilirsin yanlışlıkla yaparken. Buradan ben kıracağım, annemdenkine zarar gelmesin, sonra sen bizimkini kır. Akmıyor bu.
Evet arkadaşlar, çok kötü.
Bunun altındaki çikolatayı çok yapmışlar.
Diye.
Hı. Evet, altındaki. Al sen de bunu kır.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle.
Hı hı. Ay. Kanallara göstererek yap. Tepside kır, yoksa gene böcek gelir. Kırıldı. Arkadaşlar ben tarçından aldığım bile daha orijinaldi. Hadi ye. Bu güzel. Bu bildiğimiz fıstıklı çikolata sanırım.
Ama ben ilk kez tadına bakıyorum.
Arkadaşlar benim daha önce yediğim bunun gibi değildi. Ama güzel.
Aynen ya. Bu bildiğiniz fıstıklı çikolata.
Evet, bu bildiğimiz fıstıklı çikolata. Benim daha önce benim Zelal Çadır kanalımdan benim yediğimi görebilirsiniz. Akıyordu bildiğin. Bu direkt arasına fıstık koymuşlar. Sıvı da değil.
Hı hı.
Hı hı. Bir de ben bunu orijinal gibi duruyordu bakın. Üzerinde boyası var. Tam şeklinde, tam kıvamında. İçine bakın. Ay. Akmıyor bile. Benim yediğim akıyordu. Gel. Plazanın alt, eğer Şanlıurfa'da yaşıyorsanız plazanın alt katında, en alt katında çeşitli zıp zıpların orada olandan almayın. Tam güzel bir yer. Çikolatası falan şeyleri güzel. Ama Dubai çikolatasını yapamamışlar. Diğer her şey çok güzel ama böyle tam modern duruyor o mağaza, değil mi?
Bugün gittik kaldık. Ama gerçek.
Dedik kesin orijinal vardı. Çok iyiydi.
Ama değil.
Dış görünüşü de aslında Dubai çikolatası tadı var. İç harcını az koymuşlar. Akışkan olmasının sebebi o.
Ben ilk kez denediğim için.
Çikolatasını çok yapıp çikolatasını çok yapmışlar. İç harcını azaltmışlar. Afra. Annenlerden istersen tarçından iste. Tarçındaki güzel.
Ben babamdan isteyeceğim zaten.
Hı hı.
Babamdan çoktan istedim.
Hı hı. Hani Suede ablaların evi var ya.
Aha.
Oranın yanındaki binanın yanındaki binada tarçın var ya.
Evet.
Orada var. Biz oradan aldık ilk.
Ay bu ne yapış yapış arkadaşlar. Elime bak.
Eridi. Bu da annemlerin.
Biraz alıp bir de annesi. Annesi yemezse biz onu birer birer yiyeceğiz.
Hı hı. Gidip verelim anneme. Arkadaşlar ben ne zamandır video atamıyorum. Meğer bu arada benim diğer videolarım meğerse silinmemiş. Çocuklara özel seçmişim, o yüzden bakılmıyormuş.
Arkadaşlar ben de çocuklara özel seçtim dedim. Yine de YouTube'da var arkadaşlar.
Çocuklara özel seçersen sadece çocuk hesaplar bakabiliyor ya da hesabı olmayanlar. Herkes annesinin telefonundan bakıyor ya. 10 yaş, 18 yaş altı değil, 10, 15 yaş altı olması lazım. 15 yaş altı olursa ancak çocuklar özele bakabilirler.
Ama ben de YouTube.
Arkadaşlar yiyince susuyorsun valla. Şimdi Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Ben de kuramıyorum geldim bugün. <laughs>
Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı, belki rüyada görür dört yıldız olmasını.
Arkadaşlar elim.
Sizi yendik Kadıköy'de bla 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 ile. Burada birkaç tane oyuncu ismi söylüyor da ben bilmem. Sizde ne var ne yok?
Tamam.
Biraz uzan senin kanalında görsün. Oh. Sizde ne var ne yok? Öyle mi olmuş cidden?
Cidden mi?
Anlatın anlatın, daha ne oldu?
<laughs>
Duruşa bak, bir de ayağını benim bacağıma koymuş. Ayak ayak üstüne atmış. Ayak ayak üstüne atmış. Oy. <laughs> Hadi gel birbirimize düğüm yapalım.
Abi ama benim elim kirli.
Doğru.
O yüzden arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz.
Arkadaşlar çoraplarım
Videoyu durdurup geliyoruz. Seninkini de durduran mı?
minder düştü.
Seninkini de durduran.
Durduralım, dur yanlışlıkla videoyu.
Kapattın mı?
Arkadaşlar merhaba. Hadi görüşürüz.
Dubai çikolatası yiyoruz.
Afra videoyu izliyor. Hadi size de görüşürüz.
Tabii ki. Bugün Dubai çikolatasını ben ilk kez deniyorum. Ama Zeynep'in kanalında bir tane daha var.
Arkadaşlar kanalın saçma sapan videolar atmışsın.
<laughs>
Arkadaşlar önce anlamlarını diğer videoda söyledim. Bye bye bye. Önce ben böleyim, annemle. Hadi bye bye bye.